Bu kazananlarla kazanmayanların arasındaki tek temel bir fark gördüm bugüne kadar. Kazanan insanların ortak özelliği bir pozitif. Yani direkt çok pozitif bir şekilde bakıyor. Bardağın dolu tarafını görmekle ilgili harekete geçiyor. Ama adam negatifse, kişi negatifse, kadın negatifse sürekli bardağın boş tarafına bakmakla ilgili şey yapıyor. Ve hani diyor ya Mevlana, ne ararsan onu bulursun. E sen boşluk ararsan boşluğu bulursun. E sen kazanç ararsan kazancı buluyorsun. Doluluk ararsan doluluğu buluyorsun. Onun için bu şekilde kazanç elde etmekle ilgili hep. E, ticaret yapanlarda da gözlemlemiş olduğum bir nokta, direkt birisi daha başlıyor, kaybeden var mı onu arıyor. Ya sana ne kaybedenden? Kazanan var mı? Sen bu kazananlara baksana. Kaybeden demek ki bir kazanan varsa bir de kaybeden varsa veya başarısız olan varsa demek ki başarılı olanların yaptığı doğru bir şey var ki onlar başarılı oluyor. Öbürkü de bir şey yapmıyor. O zaman ben kime bakacağım? Kimi kendime örnek alacağım? E bu işi iyi yapanlara örnek alacağım. Çünkü ben kime bakarsam bir müddet sonra ona dönüşeceğim. Anlatabiliyor muyum? Yani ağacı bile iki tane, üç tane ağacı yan yana ekiyorsun. Yanına hastalıklı bir ağaç koyduğun zaman o hastalıklı ağaç diğerlerini de hasta ediyor. Yani çiftçilikten de geldiğimiz için biz de biliriz. Hemen öyle bir ağaç olduğunda tak keserler anında bizde atarlar. Peki sen niye kendine bu kötülüğü yapıyorsun? Kötülere bakıyorsun. İyilere bak.